Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Çekilişimiz arkadaşlar Ocak ayının 5'inde açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber İngiltere'den duymuş olduğum bir bilgilendirme var. Bedava bir şekilde 1880 futbol parası kazanabilirsiniz. Peki bunu nasıl kazanabiliriz? Şimdi detaylı bir şekilde görsellerimiz ile beraber anlatacağım. Lütfen videomuzu da atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere sezon güncellemesi gelecek. Sezon güncellemesiyle beraber Konami tarafından yeni kampanyalar ve yeni etkinlikler gelmesi bekleniliyor. 4.2.0 güncellemesine de çok az bir süre kaldı. Kış güncellemesine, yılbaşı kampanyasına artık bir ay sonra yeni yıldayız arkadaşlar. Güzel yıllar dilerim arkadaşlar ben de şimdiden. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar oyunda etkinlikler geldi. Sezon güncellemesi etkinliği geldi. Eğer sezon güncellemesi etkinliğinde kaçırmadıysanız, hala futbol paranız varsa arkadaşlar hemen alın derim. Ayrıca arkadaşlar Black Friday kampanyasından bedava bir şekilde arkadaşlar şöyle kazanabileceğimiz etkinlikleri göstereyim arkadaşlar. Sizler bunları biliyorsunuzdur ama bilmeyen kardeşlerimize de söylemek istiyorum. Bedava bir şekilde bakın buradan 100 futbol parası kazanabiliyoruz. 15 tane 100 futbol parası kazanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi 100 futbol paramız buradan. Bakın. Ayrıca arkadaşlar kazanabileceğimiz bütün futbol etkinliklerini, bütün kampanyaları göstereceğiz. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Cristiano Ronaldo kampanyasına da değineceğim arkadaşlar. Şimdi bedava bir şekilde 100 futbol paramızı Black Friday kampanyasından kazanabiliriz. Ayrıca arkadaşlar buradan arkadaşlar şöyle geldiğimizde Euro National Times kampanyasından arkadaşlar buradan şöyle aşağı indiğimizde 50 futbol parası da buradan kazanabiliriz. Ayrıyetten arkadaşlar ettiğimizde 150 futbol parası. Gayet güzel ilerliyoruz şimdilik. Bakın 150 futbol parası cebimizde. Şimdi arkadaşlar buradan da arkadaşlar Clubs etkinliğinden daha doğrusu buradan da bir 50 futbol parası kazandık mı? Ettiğimizde 200 futbol parası. Bakın totalde toplam 200 futbol paramızın kazanabileceğimiz etkinlikler. Lütfen sizler de etkinlikler bitmeden sona ermeden hemen e-futbol parasını kazanın, alın derim.
Ondan sonra arkadaşlar round 2'den de aldık mı 50 futbol parasını? Round 2'yi gerçekleştiren kardeşlerimiz de round 3'e hazırlıklı olsun. Milan mı Arsenal mı ne? Onun round 3'ü gelecek arkadaşlar. Ettim arkadaşlar. İkinci round'dan da 50 futbol parası, 100 futbol parası da buradan geldi mi? Geldi bu etkinlikten. Şimdi arkadaşlar şöyle geçelim bir diğer etkinliğimize, futbol parası kazanabileceğimiz. <clears throat> Evet, farkındayım, belki birçoğunuz biliyordur ama bilmeyenler için tekrardan söylüyorum. Sezon kampanyasından da arkadaşlar bedava bir şekilde 1500 coins kazanabiliriz arkadaşlar. Bedava bir şekilde hem de. 500 futbol parası verip arkadaşlar 1000 futbol parası buradan kazanıyoruz. 142.000 DP de buradan kazanıyoruz. Ayrıca arkadaşlar bakın görüyorsunuz 500 futbol parası veriyoruz. 1000 futbol parası kazanıyoruz. Buradan arkadaşlar ikinci turda voley kampanyasından da arkadaşlar 250 futbol parası veriyoruz ve 500 e-futbol parası kazanıyoruz. Toplamda dediğim gibi 1500 e-futbol parasına yakın bir e-futbol parası kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir kampanya diyebilirim bu noktadan da. Hemen şimdi arkadaşlar bir diğer kampanyamız, etkinliğimize geçelim. Buradan da arkadaşlar Gold Rule kampanyasından da 50 futbol parası kazanabiliriz. Ayrıca arkadaşlar bir ikinci turda da arkadaşlar pas etkinliğinden de 50 futbol parası kazanabiliriz. Oyunda toplam yeni başlayanlar, ilk başlayanlar, şu an olan kampanyalar, bütün hepsini sayıyoruz arkadaşlar. Toplamda totalde de arkadaşlar 1880 futbol paramız etmiş oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki 1880 futbol parasını nereden çıkarttın? Görüyorsunuz arkadaşlar, birazdan hepsini detaylı bir şekilde hesaplamaya çalışacağız. Konami tarafından bizlere verilen olan hediyeler, gelmesini beklediğimiz hediyeler, hepsini arkadaşlar bu noktada <clears throat> sizlere yardımcı olabildiysek ne mutlu bizlere. Yani dediğim gibi 1880 futbol parasını bunları topladığımızda 1880 futbol parasını kazanmış oluyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere son dakika bilgilendirmelerinden yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir de bildiğiniz üzere arkadaşlar önümüzdeki hafta Perşembe günü sezon güncellemesi yenilenecek. Onun için sezon kampanyasını hemen hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Abi biz yetiştiremiyoruz, o kadar maçı nasıl sığdıracağız diyorsanız hemen arkadaşlar ikinci bir telefonu alıp oradan arkadaşlık maçı yapıp e-futbol paralarını da satın alıp arkadaşlar hızlı hızlı maçı terk et, maçı terk et, maçı terk et yaptığınızda direktmen arkadaşlar 10 dakika içerisinde e-futbol parasını 1500'e tamamlamış olursunuz ve bedava bir şekilde kazanmış olursunuz. Şöyle baktığımızda arkadaşlar sadece yapmanız gerekenler maçı terk etmek. Zaten maçı bırak özelliği de oyuna geldi bildiğiniz üzere. Maçı bırak tıklayacaksınız. Maç bastan level atlayacaksınız. Oradan da 100 seviyeye kadar rahatlıkla geleceğinizi düşünüyorum.
Sezon güncellemesi önümüzdeki haftanın Perşembe gününe kadar devam edecek. Lütfen kaçırtmayın. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar bir diğer etkinliklerimizde 4.2.0 güncellemesinde de ben Cristiano Ronaldo'nun bedava bir şekilde gelmesini bekliyorum. Ya da yılbaşı kampanyasında ya da Manchester United yıl dönümü kampanyasında arkadaşlar. Bu üçünden birisinden açıkçası söylemek istersem bedava bir şekilde gelmesini bekliyorum. Ki Konami tarafından da şu anlık resmi sızıntı bilgiler yavaş yavaş gelmeye başladı bu noktada. Ben de arkadaşlar hızlı bir şekilde futbol parası nasıl kasabiliriz? Hızlı bir şekilde bedava bir şekilde futbol parasına nasıl sahip olabiliriz? Elimizden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olduysam ne mutlu. Dediğim gibi dev çekilişimizde de arkadaşlar katılmadıysanız katılabilirsiniz. Ocağın 5'inde açıklanacak. İlk kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Ocağın 5'inde açıklanacak arkadaşlar. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsiz. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı da ilerliyoruz çekilişlerimizde. Elimizden geldiği kadarıyla gün içerisinde olsun, gün dışarısında olsun diyecektim. Gün içerisinde arkadaşlar canlı yayın açmaya çalışıyorum. Günde bir tane olsun en azından. Bu noktada arkadaşlar canlı yayınlarımızda da hepinizi beklerim. Samet Aydoğan kanalından, yani bu kanaldan canlı yayın açmaya çalışıyoruz. 100.000 aboneye çok az bir süreç kaldı. 70.000 aboneye çok az bir süreç kaldı. Sizlerin desteğinizle beraber bir 70.000 100.000 aboneye doğru ilerleyelim diyorum arkadaşlar. Lütfen bu noktada da kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ben de arkadaşlar 4.2.0 güncellemesiyle beraber Konami'nin bizlere vermiş olduğu kampanyaları, Konami'nin bizlere getirmiş olduğu kampanyaları elimden geldiği kadarıyla son dakika bilgilendirmeleri, Japonların, Arapların, İngilizlerin hepsini arkadaşlar Samet Aydoğan kanalında birleştirmeyi düşünüyorum ve yayınlamaya çalışıyorum. Sizlerin de en azından arkadaşlar bir nebze bile olsun yararına olduysa ne mutlu bizlere diyorum. Sizlerin o efsane kadrolarınızı da canlı yayınlarımızda yorumluyoruz, göstertiyoruz. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda da dediğim gibi sezon güncellemesi 12. ayın 5'inde sona eriyor. Yani önümüzdeki hafta Perşembe günü sona eriyor arkadaşlar. Yani önümüzdeki hafta demişken bu videoyu arkadaşlar ben birkaç gün önceden çekmiş olduğum için şu an ben bu videoyu pazar günü çekiyorum. Onun için önümüzdeki hafta perşembe diyorum. Sizler lütfen yanlış anlamayın. 12. ayın 5'inde bitmiş oluyor. Eğer videoyu stokluyorum, önden atmamışsam arkadaşlar dediğim gibi lütfen yanlış anlamayın önümüzdeki hafta perşembe diye. Bunun için arkadaşlar bunu belirtmek istedim. Bu videoyu büyük ihtimalle salı günü falan atarım. Salı günü izliyor olursunuz arkadaşlar. Diyeceklerim de buraya kadar da arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.